Yeni bir telefon alırken servet boyutuna ulaşabilen paralar ödemekten yorulanlar için artık bütçe dostu fiyat performans telefonları her zamankinden çok daha değerli. Özellikle fiyatı şişirilmemiş telefonları bulmak oldukça zor hale gelmeye başladı. Bu noktada yeni bir seçenek olarak Oppo A5 Pro geliyor. Bu telefon orta segment akıllı telefon pazarında dikkat çekecek bir model olabilir mi? Peki özellikleri neler? Öncelikle elimdeki zeytin yeşili modelin arka kapağında vegan deri kaplaması telefona güzel bir doku katmış. Piyasada bu malzemede modeller bulmak pek kolay değil. Oppo'nun bunu orta segmente sunması güzel bir detay. Cihazın 6.67 inçlik ekranı akıcı görseller ve yeterli parlaklık sunarken Snapdragon işlemcisi ve 8 GB RAM de günlük uygulamalarının sorunsuzca çalışmasını sağlıyor. Oppo ayrıca bu telefonda 4 sene akıcılık garantisi de veriyor. Bu arada cihazda 5800 mAh kapasiteli büyük batarya ve 45 Watt hızlı şarj desteği bulunuyor. Kamera tarafında ise 50 megapiksel ana kamera ile 8 megapiksel ön kamera yine günlük ortalama fotoğraf ve video ihtiyaçlarını karşılıyor. Cihazın fiyatının ise 16.000 lira olması onu dikkat çekecek bir fiyat performans ürünü yapıyor. Bu arada ürün detaylı olarak inceledim. Kanalda bulabilirsiniz.